Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler cinayet gizemi oynuyoruz. Aslında çekmiştim ama sadece bir tane çekmiştim. Hatta bunu çoğu zaman çekeceğiz işte cinayet gizemini. Şimdi başlayalım. Ev iki, ev iki kanka, ev iki. Tamam. Arkadaşlar bu arada kardeşim uyuduğundan biraz sessiz konuşuyorum. O da sesli konuştum. Şimdi tamam lan. Kanka uğurlu yerime çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum da karakter kayıyor. Heh, şimdi oldu. Tamam. Hmm, dansımızı yapalım. Lan. Başlıyor başlıyor. Olsun. En sıkıcı. Siz de sıkıcı buluyorsunuz arkadaşlar bunu. Hmm, başlayalım artık. Hadi. Şöyle yapalım. Neyse şöyle yapalım arkadaşlar. Şerif öldü mü lan? Asıl soru şu katil kim lan? Hı? Ne oluyor oğlum? Şerif mi lan o? Aha, lan katil. Oğlum katili gördüm. Kaçmam lazım. Neyse. Katil orada mı? Burada mı? Hmm. Ne yapıyor? Kırdın kırdın. Oğlum kırdın. Nasıl vurdu lan? Neyse biz oyumuzu vermeye gidelim arkadaşlar. Şimdi açıksın. Böyle güncelleme geldi, iyi oldu. Baksanıza böyle resimli resimli. Bir de şöyle uğurlu yerime güncelleme de gelmiş. Daha da iyi oldu. Baksanıza. Şuralar üçgen, şuralar daha düzgün olmuş. Öyle iyi değil mi böyle? Ay kayıyor lan bu. <laughs> Ha bu arada arkadaşlar yorumlarımızda biri bro ismin ne yazmış? İsmim Zo bir iki üç üç sekiz. Tamamdır. Şu katil gibi geldi lan bana. Gerçi daha biri gelmemiş de. Neyse yukarıda güvenli oluruz. Şimdi bakalım. Niye peşimden geliyor lan? Gelmiyor da.
Ha, biri geldi ha. Oluyor lan. Hocam altta. Kim katil? Bıçak sesi lan. Bu katilmiş oğlum. Ana katil dibimde. Oğlum niye çıktın buraya? Bakalım. Geri geliyor. Geri geliyor. Geri geliyor. Lan oğlum. Oğlum. Oh lan. Uy, yakıyor. Yakıyor, yakıyor. İskelet kalmış lan. Şey, günü kurtardı. Evet, kurtardı. Ama ölenlerin gününü değil. Karakol, karakol. Karakol. Hadi, hadi karakol seçin. Yes, bir geldi bile. Tamam. Şimdi yine uğurlu yerimize çıkalım. Tamam. Ha. İnşallah katil başarılı olur mami. Masum. Yeter. Oo, karakol çıkmış. Bizim istediğimiz. Heh. Kim katil? Katil kim? Kim katil lan? Şu mu? Oh, değilmiş. Tamam. Lan! Oğlum. Lan ben bir tane yumurta topladım. Puh. Gözüm görünüyor mu lan şuradan? Kim? Lan oğlum. Oh. Kırpı, kırpıyormuş lan benim gözüm. Ben hayalet adam. Benim istediklerime uyacaksınız. Şaka şaka. Ben gerçek adam. Bakın dans ediyor. Lan. Hayır lan sen. Hayır lan. Hayır. Hayır. Sana güleceğim. Ha ha ha. Diğerlerini izleyelim arkadaşlar. Takılı mı kaldı lan bu?
Katil burada. Şerif nerede? Şerif de burada. Evet, katil de orada. Hmm. O bir şerif kazanıyor lan. Düşünsenize. Bir katil bir şerif oluyor. Arkadaşlar bu arada kesin siz Emir'i tanıyorsunuzdur. İşte o Emir arkadaşımla Cinayet Gizemi oynuyorduk. Video çekmiyordum o zaman. Sonra o şerif ben katil oldum. Sonra onu bir öldürdüm. Oğlum. Hatta sonra zafer yapmıştım katillikte. Videolarda yapamadım meğerse ama yok lan. Yapmıştım herhalde. Yorumları yazın arkadaşlar. Kazanmış mıydım katillikte veya şeriflikte? Yorumlara yazın, ben vallahi hatırlayamıyorum. Heh. Başladı. Masum. Of ya. Kanka burada karışık. Şimdi katil. Kafam karıştı. Oğlum ya bana yaklaşıyor ama. Lan şu katilmiş. Bu katiller habire yanımda doğuyorum ya. Allah geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Çabuk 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 oğlum. Çabuk saklanmamız lazım. Lan katil. Uf. Abi, abicim katil yanında değildi ki, nasıl ya? Katil haberi yanında doğuyor. Şerif kim lan? Hmm. Fena vurdu ha. Şimdi arkadaş hadi bakalım. İnşallah F iki de çıkar. Çıkmadı. Süt baza veriyorum ben. Süt bas, süt bas, süt bas, süt bas. Sen hayırdır lan? Hadi lan sen. Gel lan. Neyse. Şimdi uğurlu yerimize çıkalım. Hop. Bu arada biri Ayaz abi ölme arkadaşım çok iyi oynuyor diyor. Benim ismim Muzaffer. Bana Muzaffer abi değil. Masum yine.
Her zamanki gibi. Şimdi kanka en iyi bah en iyileri bahçede açık oluyor. Bahçe hatırladığım kadarıyla şu yoldan gidiyordu. Değil mi? He mi? Evet. Yukarı daha güvenli. Ben yukarıya çıkmayı tercih ediyorum. Hocam da var. Şimdi katil daha görünmedi. Tamam. Neyse. Kanka katil gelmedi ya. Lan. Oha katil gördüm. Pembeli kız. Onu şimdi bitireceğim. Ama Şerif. Dur el sallayacağım Şerif'e. Aa bak o da bana selam veriyor. Hı, alo. Lan bir selam ver. Şerif selam verir. Oğlum bir an pembeli kadın sandım bunu. Pembeli kız geliyor mu ya? Bakayım. Ha, pembeli kız. Geliyor. Gelmiyordur inşallah. Şerif ablamız orada. Ha Şerif ablamız. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Alo. Aha gelmiş lan katil. Lan katil orada. Lan. Uy sıyırdım. Kanka katiller habire benim peşimde. Yuh ya. Ha. Ya. Sonunda abicim. Bizim de hakkımız var biraz. Normal durma hakkımız. Değil mi? Hadi oğlum şey, sen de bir çalış ya. Çalış. Şöyle yanına bakayım lan. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Hocam yok artık. Kanka katil geliyor. Oğlum Şerif. İyi misin? Oğlum Şerif öldürsene katili ya.
Şerifim diye hava atıyor. Katili öldürmüyor. Yok mu ya böyle bir şey? Aha, süre doldu. Tamamdır. Şimdi yine oy verelim. Kime acaba? Ay kime demişim, hangisine? Sütbaz. Uy, gelen geçen sütbaza veriyor. Gelen geçen geçen. Hadi uğurlu yere çıkalım. Hadi bakalım. İnşallah masum. Yine. Ay, ben pembeli kızdan yine şüpheleniyorum. Arkadaşlar. Hı? Kanka bunlar katil değilmiş. Hangisi katil? Hadi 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 kardeşim hadi. Bu katilse artık. Ben biraz maceralara oturacağım. Bahçede beklemekten sıkıldım. Hadi bakalım. Altı tane yumurtam var. Yedi, sekiz, dokuz, on. Lan. Abicim ne oluyor? On bir. Lan, lan şerif tabancası. Çabuk al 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 al. Dur şimdi. Lan. Nasıl ya? Kanka ben ateş etmiştim. Arkadaşlar devamı part ikide.